Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Fernaz Otomotiv kanalından Ferdi Öztürk ben. E, bugünkü konumuz turbo basınç müşürü. Yani bu müşür nedir, ne işe yarar? E, hemen hemen turbolu her araçta bulunur ama e, bugün elimdeki müşür bir tane Euro altı e, iki bin on beş iki bin on altı model bir Mercedes Sprinter üç yüz on altıya ait. E, bu müşürler e, L T otuz beş, üç yüz on üç Sprinter. Gerçi üç yüz on üçün eski kasalarında bu değil de bir değişik modeli var ama sistem aynı. E, Euro üç, Euro dört, Euro beş Mercedesler, iki buçuk Crafter, iki bin Crafter'larda bulunan turbo basınç müşürü. Aracın turbosuna göre e, tek veya çift olur. Mesela iki buçuk Crafter tek turbo olduğu için tek müşür var. E, iki bin Crafter mesela veya e, Euro beş, Euro dört araçlar çift turbo olduğu için onlarda iki tane müşür olur. Müşürün diğeri de bir alayım hemen. Ondan da bahsedeyim hemen size aklımızdayken. Şimdi tek müşür tek turboyu besliyor. İki tane müşür mesela e, çift turbomuz var, altlı ve üstlü. Bunlardan bir tanesi üst turboyu çalıştırırken diğeri alt turboya çalıştırıyor. Peki bunlar nasıl komut alıyor? Ondan bahsedeyim. E, şimdi aracın e, emme manifoldunda M A P sensörü diyebildiğimiz e, bir sensörümüz var. Bu sensör aracın e, motor yanma odasına giren hava miktarını ölçüp yeterli havanın gelip gelmediğini e, beyine bildiriyor. Beyin de e, turboya komut veriyor. Diyor ki bu araca e, atıyorum biraz daha hava girmesi lazım. Beyinden gelen soket bunu tetikliyor. Bunun içinde manyetik bir bobin var. Şu kısımda tellerle sarılı manyetik bir bobin ve şu ucunda bir vakum e, gibi bir şey var. Şimdi bu tak kendini geri açtığı zaman hemen turbo wastegate'e tık tık oynamaya başlar. Yani e, wastegate turbonun içinde değişken açılabilip e, kapanabilen kanatçıklara yön veriyor, öyle söyleyeyim. Wastegate kendini çekti, işte atıyorum açtı turbo, hava girişi sağlandı. Wastegate kendini kapattı, tak turbo hava girişini kesti. Öyle düşünün. M A P sensörü yeterli havanın girip girmediğini beyne iletiyor. Beyinden gelen komut bunu çalıştırıyor. Şimdi bunun bu ucuna aracın e, Westinghouse'dan gelen, vakumundan gelen hava girişi var. Buradan turboya bir çıkış var. Yani turbonun wastegate kolunu çekecek. O da içeride turboyu açacak veya kapatacak. Bu da tahliye. Öyle söyleyeyim. E, şimdi M A P sensörümüz buna komut gönderdi. Bu da turbomuzu çalıştırdı. Çekti turbo kendini aşağıya. Turbo e, içeri havayı bastı. E, araçta bir sirkülasyon oldu ve e, çekişimiz canlandı gitti. Şimdi gelelim bu müşür arıza yaptığında ne gibi belirtiler oluyor? Bu müşür arıza yaptığında Aracın e, bir kişi içeri girecek, arabaya gaz verecek. Turbonun üzerinde bulunan e, wastegate diyeyim. Kimisi turbo valfi diye tabir ediyor. Kimisi çubuk der. Hava çubuğu. Yani turbonun üzerinde oynayan bir kol var. Böyle aşağı yukarı oynayan. Şimdi bu kol yukarıda. Arabayı çalıştırdığımız zaman hava girişi sağlandı. Kol kendini geri çekti. Arabaya gaz basıp bıraktığımızda bu kol kendini bir yukarı atıp aşağı indirir. Bu L T'de aynı. üç yüz on üçte de aynı. iki bin Crafter'da da aynı. iki buçuk Crafter'da, Euro dört, Euro beşte hepsinde aynıdır. Araba çalışır. Kol kendini aşağıya çeker. İçeriden gaza mesela yüklendin. dört bin devre vurdu, bıraktın. O sıra wastegate'in kolu kendini bir yukarı atar bırakır. Bu turbonun açıldığına işarettir. Yani turbo içeride kanatçıklarını açıp kapatır. Şimdi içeriden birisi gaz basıyor. Wastegate'in kolu kendini aşağıya çekti. Gaz bastığı halde kol kendini yukarı bırakıp itmiyor. Bu parçayı başka bir araçtan değiştirip deniyoruz. Veya ikinci bir seçeneğimiz, arabayı çalıştırdık. Kol kendini aşağıya çekmedi. Turboya giden boruyla vakumdan gelen boruyu söküp ikisini birbirine şöyle bir tutuyoruz. Wastegate'in kolu kendini çekiyor mu? Şimdi hata wastegate'in kolunda mı? Bu parçada mı? Eğer kol kendini aşağı çekiyorsa hortumları birleştirdiğimiz zaman o zaman wastegate'imiz sağlam. Yani bazen o wastegate'in içinde diyafram patlıyor. Hava kaçağı olduğu için de kendini aşağı çekmiyor. Şimdi biz boruları tuttuk. Wastegate'imizin kolu kendini aşağıya çekti. Ha, o zaman wastegate'imiz sağlam. Yine bu parçayı başka bir araçtan değiştirip deniyoruz. Şimdi çekiş problemlerinde bakmamız gereken e, noktalardan bir tanesi bu. Bir de buna komut veren e, interkolün çıkışında arabanın e, manifold'dan emme kısmına giren havanın üzerinde map sensörü var. O map sensörüne bakacağız. Çünkü map sensörümüzde arızalanırsa bu müşüre komut vermiyor. Yani bu açmıyor. Ona bakacağız. E, aracımızda çekiş sorunu varsa bunlardan bakmamız gereken e, birkaç şey var. Mesela aracın e, hava kütle ölçeri. Ondan sonra e, bu müşürümüz, map sensörümüz. Bir de arabada e, hortumlarda, borularda kaçak var mı? Onlara bakacağız. İşte interkolün girişinde, çıkışında, emme manifoldunda, interkolün kendisinde veya şuna giren hortumlarda. Mesela iki bin motorda ben şuna çok denk geldim. Şimdi birkaç tane böyle hava hortumu geliyor burada. Hemen turbo da yanında. Hortumun şöyle bir çengeli var. Çengelin içinde hortum. Hortum buradan çıkmış, turboya değmiş. Turbo bunu yakmış. Buradan hava kaçırıyor. Hava kaçırdığı zaman yeterli çekişi yapamayan e, turbo basınç valfi wastegate aşağı tam çekemediği için arabada çekiş düşüklüğü var. Fakat arıza vermiyor mesela. Araba yavaş yavaş topluyor. O bir şekilde havayı yetiştiriyor. E, hava kaçaklarını kontrol edeceğiz. Gelelim bir diğer hususa. E, araçta her şeyi e, kontrol ettik. Mesela Bunu kontrol ettik. M A P sensörünü bir arkadaşımızın arasının, aracından söktük taktık. Hava filtre kazanını hava kütle ölçerle beraber söktük, denedik. İnterkolümüzde kaçağımız yok, hava kaçaklarımız yok. Aracın çekişinde bir düşüklük var. Ee, peki ne yapmamız lazım? Şimdi e, bir tane arıza tespit cihazı bulacağız. Arıza tespit cihazıyla beraber aracın motor beynine bir bağlantı sağlayacağız. İşte motor beynine girdiğimiz zaman e, bu cihazınız Delphi olabilir, Würth olabilir, Otocom olabilir, Bosch K T S beş yüz kırk beş yüz altmış herhangi bir şey olabilir. E, araç Mercedes diyelim ki Mercedes'in kendi orijinal X-Century cihazı veya Volkswagen'in e, V A S cihazından herhangi birinden bir bağlantı sağladık. Şimdi girdiğimiz zaman makinede bize işte arızayı gör, arızayı sil, canlı değerler, ayarlamalar, bilmem bileşen testleri gibi şeyler çıkartıyor. Biz buradan aracın canlı değerlerine gireceğiz. E, canlı değerlere giriş yaptıktan sonra aracın atmosferik basıncı, doldurma hava basıncı veya takviye basıncı diye geçer bazı cihazlarda. Cihazdan cihaza o e, turbo basıncı görme seçeneği değişir. Kiminde doldurma basıncı yazar, kiminde takviye basıncı yazar. İşte giriş havası yazar. E, biz oradan turbo basıncını bulacağız. Onun değerlerini göreceğiz. Şimdi arabayı çalıştırdık. Makinemiz bağlı. Önümüzde bilgisayar. Bilgisayarda açtık turbo basıncını. İlk başta araç rolantide çalışırken atmosferik basınçtan bahsedeyim. Atmosferik basınç dokuz yüz doksan dokuz veya bin olacak. Aracın turbo basıncı, yani doldurma basıncı veya takviye basıncı, makinenizde ne yazıyor bilmiyorum. bin yirmi civarları olacak. bin yirmi, işte bin altmış o civarlarda olacak. Araca e, gaz bastık. dört bin devre vurdu, bıraktık. O dört bin devre vururken makinede değerler bir yükselecek. O yükselen değerler e, tek turbo araçlarda bin altı yüz bin yedi yüz, çift turbolu araçlarda bin sekiz yüz bin dokuz yüze kadar yükselmesi lazım. E, şimdi diyelim ki sizin aracınız gaz bastık bıraktık bin dört yüz oldu. Şimdi bunu neden yapar? Genelde bu revizyonlu turbolarda çok oluyor. Mesela aracın turbosu sökülmüş, revizyona gitmiş, geri gelmiş. E, ben arabanın turbosunu yeni revizyon yaptırdım ama işte arabamın çekişi düşük. Herhangi bir kaçak yok, işte müşürleri de değiştirdim falan. Aracının çekiş düşüklüğü olmasının sebebi turbonun basıncının bin dört yüzleri görmesi. Yani tek turbolu araçlar için konuşuyorum. iki buçuk motor Euro üç Mercedes için konuşuyorum.
Şimdi bin dört yüzde olan bir aracın çekişi zayıftır. Özellikle rampada boğulur. E, yolda giderken araç gaz keser. İşte kontağı açtın, kapattın, düzeldi. Bazen yavaş yavaş toplama gibi sıkıntılar yaşatır. E, bunu nasıl yapacağız? Aracın değerini gördük, bin dört yüz. Turbonun wastegate, o aşağı yukarı çeken kolun üzerinde onluk somun var. İki tane somun vardır veya birin kendinden somunlu, aşağıda da açmak için somun vardır. Şimdi turbo wastegate'e hassas bir parça. E, Crafter iki buçuk için konuşuyorum. Yukarıdan wastegate'i bir penseyle tuttun. Aşağıdan on anahtarı taktın, somunu gevşettin. Penseyle tutun ki somuna direkt yüklenirsen wastegate'in kolunu burkabilir. Penseyle sabit tut ki burkmasın. Açtın. Aşağı aşağı verdiğin zaman turbonun basıncı bir tık yük-, yükselir. Şimdi bir anda da hani somun yukarıda hemen öyle hızlı yine indirme yok. Yarım diş çevirdin. Aşağıdaki somunu sıktın. Tekrar arabaya geçtin. Gaz bastın. Değer ne oldu? bin beş yüz elli. Yani o yarım diş bile çok fark eder. Diş sayarak açın. Yani olmadığı zaman tekrardan mesela yarım diş açtın. Arabaya gaz bastın. Araç daha kötü bir hal aldı. Yarım diş tekrardan geri çevirin. Yani diş sayarak açıp veya kapatın. Ee, şimdi biz getirdik ki değeri, e, bin yedi yüzü gördü aracımız. Aracı turlamaya çıkıyoruz. Muhtemel olarak aracın çekişi toplaması daha sağlıklı olacak. Düzde denedik. Aracın gidişi gidişi çok güzel. Rampaya vurun aracı. Rampada da değerleri görün. Hatta bilgisayar araçta bağlı olsun ki turbo değerleri, e, yolda giderken, yani rolantide değil, yola çıkarttığınız zaman üçüncü, dördüncü, beşinci vitese verdik. Arabaya gaz bastıkça gidiyoruz. Turbo değerlerimiz tek turbo araçlar için iki bin dört yüz iki bin beş yüz civarlarını görecek. E, çift turbo araçlar için yine aynı sistem. Çift turbolu araçlarda iki tane, e, turbo olduğu için iki ayrı wastegate var. E, üstteki turbo. Şimdi çift turbolu araçlarda üstteki turbo üç, dört, beş, altıncı vitesi. Alttaki turboysa, e, bir ve ikinci vitesin kalkışta hızlanmasını sağlayan turbo. Ben o şekilde biliyorum. Şimdi, e, üst devir turbosu ve alt devir turbosu diye ayırıyoruz biz bunu. Alt devir turbosu, e, aracın kalkışta bir ve ikinci viteste toplamasını sağlayan, güç veren bir turbo. Üstteki turboda, e, üçüncü, dördüncü vitesten sonra hızlanmasını sağlayan bir turbo. Şimdi bunların da değerlerine bakacaksınız. E, çift turbolu araçlarda dediğim gibi bin sekiz yüz bin dokuz yüzlere basacak. E, atıyorum değerleriniz iki bin yüz boştayken gaz bastık iki bin yüz. Aracın toplaması yine, e, zayıf olacak. Sonra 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 kendini toplar. Şimdi bunun sebebi çok fazla basınç. Yani turbonun çok fazla basınçla motora basınç vermesi ve motorun kendini sıkması. Ne kadar hava verdiğin zaman motor kendini bir sıkar.
Daha sonra boşaltım yapınca turbo araba bir rahatlar, devrini bulur gider. Bunu da basıncı düşüreceğiz. bin sekiz yüzlere, bin dokuz yüzlere düşüreceğiz. E, çift turbolu araçlarda da aracın yolda yükteyken basıncı iki bin yedi yüz ile üç bin yüze kadar çıkması lazım. O şekilde hatırlıyorum. Daha önce e, o şekilde ayarlamıştım ben aracın toplamasını. Şimdi araçtan araca e, basınçlar farklılık gösterebilir. Mesela yeni yapılmış bir motorun basıncı ile sekiz yüz binde olan hiç yapılmamış bir motorun basıncı çok çok farklı olabilir. O yüzden e, turbo basınçlarını e, mümkünse arabanın üzerinde ve deneyerek yapılmasını ben tavsiye ediyorum. Yani ezbere değil. Bazı araç mesela bin yedi yüzü kaldırır ama bazı araçta atıyorum bin beş yüz ellide toplar. Onu aracın üzerinde yapılmasını tavsiye ediyorum. Onun haricinde e, aracınızın hava filtre bakımlarını yapın. Hava filtre e, bakımı bana sorarsan hani motor yağısı kadar çok önemli bir durum. Çünkü e, hava filtresinin öneminden bahsedecek olursak şimdi e, araca bir hava girişi sağlıyoruz ve bu filtre e, dışarıdan gelen toz, pislik gibi şeyleri tutuyor. Peki bu filtremiz tıkanırsa ve e, yeterli miktarda tozu ememezse bu toz turbonun içinden interkol üzerinden emme manifoldundan içeriye, yani motorun yanma odasına. Pistonlar orada bir yağ ile bir çalışıyor. Toz pistonun kafasına sarıyor. Şimdi piston blok içinde sürtündüğü için o toz blok yüzeyine sürterek aşınmaya sebep oluyor. Hani e, bitik motor muhabbetinde işte yağ kapağını açıyoruz, yağ çubuğunu çekiyoruz, motorun buharına bakıyoruz. İşte o buharın sebebi aşınmadır ve bu aşınma hava filtresini çok kirli bıraktığımızdan dolayı, işte araç yüksek sıcaklıklarda çalıştığından dolayı, yani genel olarak e, kalitesiz yağ ve kalitesiz hava filtresinden dolayı oluyor. Benim önerim e, aracınıza iki bin beş yüz kilometrede hava filtresini söküp hava vurup temizlemeniz, beş binde değiştirmeniz, yedi bin beş yüzde tekrardan hava vurmanız ama uzaktan, yani yakından vurursanız hava filtresinin içindeki yaprakları parçalar. E, on binde de yağ bakımıyla beraber tekrardan sıfırdan değiştirmeniz ve bunun faydasını çok göreceksiniz. Aracın ne kadar temiz hava emerse aracınız o kadar çok rahat gider. Yani şöyle düşünün. Peş peşe on tane sigara içip koşan adamla hiç sigara içmeyip de aynı yolu koşan adam bir değildir. Biri çok temizdir ciğerleri. Daha temiz hava aldığı için ciğerler açıktır. Koşar koşar yorulmaz. Sen peş peşe on dal sigara içersin. Buradan bir kilometre yolda hasır hasır edersin. Hani o şekilde düşünün. Aracınızın hava filtresini daima temiz tutun ki ne kadar temiz hava girerse aracınızın performansı o kadar çok artar.
Bir de e, bakımlardan sonra mutlaka bazı şeyleri kodlatın. Yani yeni nesil araçlarda Euro dört, Euro beş, işte iki bin Crafter gibi araçlarda hava filtresi değiştirdiğiniz zaman hani arıza tespit cihazlarında şöyle bir şey var. Az önce bahsettim yani arızayı gör, arızayı sil, canlı değerler, işte ayarlar. O ayarlar kısmına girdiğimiz zaman da bir, birkaç seçenekler açılıyor. Diyor ki hava filtresini değiştiriniz, yakıt filtresini işte değiştiriniz, gaz kelebeği öğrenmesi, işte E G R adaptasyonu gibi şeyler yazıyor. İşte enjektör kodlama, hız sınırlaması. Hava filtresini değiştirdiğiniz zaman e, ustanıza söyleyin, makineden bunları bir kodlasın. İşte hava filtresini değiştiriniz, mazot filtresi değiştirin, yakıt filtresi uyarlaması. İşte atıyorum araçta bir parça söktürdünüz. E, ondan sonra işte hava kütle ölçer kalibrasyonu, gaz kelebeği öğrenmesi. Bunları yapın. Aracınızda daha fazla randıman alacaksınız. Yani bunlara emin olabilirsiniz. Bunlar yaşandı ve denendi. Hatta ilerleyen zamanlarda bununla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Ee, çok yakında bir e, bu cuma günü iki üç gün sonra Volkswagen'in e, yetkili cihazını aldım. V A S P C. Onun kullanmasını, onun kodları, e, kodlanmasını, ondan sonra kurslarını, eğitimlerini alacağız. O şekilde size e, öğrenimler yapmaya çalışacağım. Daha iyi videolar çekmeye çalışacağım. E, umarım anlatımımı beğenmişsinizdir. E, herkese hayırlı akşamlar diliyorum.